Herkese merhaba. on altı soruda Atatürk dönemi dış politika ve Atatürk ilkeleri birinci soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Buyurun başlayalım. Birinci sorudayız. Türk dış politikasının temel ilkelerinin ana fikri yukarıdakilerden hangilerinde ortaya atılmıştır diye sordum. Siz öncüllere bakarken ben sizlerden küçük bir ricada bulunayım. Zihinsel olarak genelgeler ve kongreler dönemine gidiniz lütfen. Türk dış politikasının temel ilkelerinin ana fikrinin Erzurum ve Sivas kongrelerinde atıldığını hatırlayınız. Birinci sorunun cevabı o halde ne olmalı? Denizli olmalı. İkiye geldik. bin dokuz yüz yirmi üç otuz yıllar arasında Türkiye'yi dış politikada aşağıdaki meselelerden hangisi uğraştırmamıştır diye sordum. Yine şıklara bakınız. Lozan Konferansı sonrası yapılan anlaşma neticesinde kapitülasyonlar tamamen kaldırıldığı için bin dokuz yüz yirmi üç otuz yıllar arasında Türkiye'yi kapitülasyonlar konusu dış politikada ne yapmış? Uğraştırmamıştır. İkinci sorunun o halde cevabı ne olmalı? Edirne olmalı. Diğer şıklara bakalım. Musul meselesi aleyhimize de olsa bin dokuz yüz yirmi altıda çözümlendi. Borçlar dünya ekonomik krizi nedeniyle yeniden gündeme geldi ve taksitlendirildi. Yabancı okullar özellikle Fransa ile aramızda sorun oldu. bin dokuz yüz yirmi beş yirmi altı tarihi aklımıza gelsin. Nüfus mübadelesi ise Yunanistan'ın tüm uyanıklığına rağmen bin dokuz yüz otuz yılında çözüme kavuşturuldu. İkiyi bir kere daha tekrar edeceğim. İki ne olmalı? Edirne olmalı. Üçe geldik. Musul bölgesindeki zengin petrol yataklarını kaçırmak istemeyen aşağıdaki devletlerden hangisiyle Türkiye dış politikada sorunlar yaşamıştır? Eskiden bir reklam vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Bisküvi denince akla hemen onun adı gelir misali. Burada da Musul, dikkat, ve petrol deyince aklımıza kim gelecek? Tabii ki İngiltere gelecektir. Üçüncü sorunun o halde cevabı ne olmalı? Bursa olmalı. Dörde geldik. Türkiye-Irak sınırı sorunu, dikkat. Aşağıdakilerden hangisinin aracılığıyla çözülmeye çalışılmıştır? Biz meseleyi Milletler Cemiyeti'ne götürdük. Lakin Milletler Cemiyeti İngiltere'nin kontrolü altındaydı tabiri caizse. Tahmin edin ne oldu? Musul meselesi aleyhimize çözümlendi. Dört ne olmalı? Ceyhan olmalı. NATO, Kuzey Atlantik Paktı olarak da bilinir. North Atlantic Treaty Organization. kırk dokuzda kuruldu. Biz bin dokuz yüz elli iki yılında girdik NATO'ya.
Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'nın çıkışını engelleyemediği için ne oldu? E, feshedildi. Yerine Birleşmiş Milletler kuruldu bin dokuz yüz kırk beş yılında. Türkiye kurucu üyedir Birleşmiş Milletler'e. Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört yılını aklımıza getirsin. Kimler vardı Balkan Antantı'nda? Tayyar diye kodlayalım. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya vardı. Briand and Kellogg, Fransa ve Amerika'nın öncülüğünde bu pakt bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kuruldu. Türkiye bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bu pakta üye oldu. Çok güzel bir sloganı var Briand Kellogg Paktı'nın, ben çok beğeniyorum. Savunmaya dayanmayan savaş kanun dışıdır diyor adamlar. Tamam, unutmayın size. dört ne olmalı? Ceyhan olmalı. beşe geldik. Musul meselesinin tamamen çıkmaza girdiği bir anda. Musul meselesi ne zaman ciddi ciddi sorun olmaya başladı? yirmi dört yirmi altı tarihli aklımıza gelsin. Yukarıdakilerden hangisi bölgeye yapılacak bir askeri harekatı engellemiştir diye sordum. Gelin şıklara birlikte bakalım. Menemen olayı bin dokuz yüz otuz. Bu tarihlerle alakası var mı? Yok. Razgrad olayı, Bulgaristan'daki Razgrad kasabası aklımıza gelsin. Türk mezarlığı tahrip edildi. Ee, yıl bin dokuz yüz otuz üç, bu olayla alakası var mı? Hayır. Bursa olayı ezanın Türkçe okunmasına tepki olayıydı. Yıl kaç? bin dokuz yüz otuz üç. Bununla alakası var mı? Hayır. Vagonli olayı bin dokuz yüz otuz üç yılını aklımıza getirsin. Bir Fransız yataklı vagon şirketinde Türk vatandaşımızın biri Türkçe konuştu diye işten atıldı. Bu olay İstanbul'da büyük ve gösterişli mitinglerde protesto edildi. Şeyh Said isyanı Musul meselesinin tamamen çıkmaza girdiği bir anda deniyor ki bölgeye yapılacak askeri harekat ne yaptı? Engelledi. beş. O halde yavru kurtlar ne olmalı? Bursa olmalı. altıya geldik. Türkiye. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle aleyhine de olsa Musul meselesini çözüme kavuşturmuştur? Belki farkında olmadan bununla cevabını verdim. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Ankara Antlaşması'yla Musul ve dolayları İngiliz mandasındaki Irak hükümetine bırakıldı ve Musul meselesi yeni Türk Devleti aleyhine böylece çözümlenmiş oldu. Altı ne olmalı? Edirne olmalı. E, diğer şıklara da bakalım isterseniz. bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Ankara Antlaşması ile Güney Cephesi resmen kapandı. Fransa ile imzaladı. üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihli Gümrü Antlaşması Ermeniler ile imzaladık. Birinci İnönü Muharebesi sonrası Sovyetler ile on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Moskova Antlaşması'nı imzaladık. Yine Sakarya Muharebesi sonrası Sovyetlerin isteği üzerine Kafkas ülkeleriyle Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile Kars Antlaşması'nı imzaladık. Bu üç devlet bu anlaşmayla Moskova Antlaşması'nın hükümlerini kendileri için geçerli saydılar. Anlaşıldı mı? altı Edirne. yediye geldik. Yukarıdakilerden hangisi misak-ı milli sınırlarından verilen üçüncü tavizdir? Şıklara bir bakın. Kars ve Ardahan bir taviz değildi. İkisini attım. Tavizlerimiz hangileriydi? Sıraya koymadan yazıyorum. Dikkat edin. Ne diyelim? Batum, Diğeri Musul, diğeri neydi? Hatay'dı. Biz Hatay'ı ne zaman kaybettik? bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Ankara Antlaşması'yla. Musul'u ne zaman kaybettik? bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Ankara Antlaşması'yla. Batum da aklımıza Moskova Antlaşması'nı getirsin. Batum ilk kaybedilen. Ondan sonra Sakarya Muharebesi sonrası sevgili arkadaşlar imzalanan, Fransa ile imzalanan ne gelmeli? Ankara Antlaşması gelmeli. Hatay gitti. Son olarak da Musul gitti. Üçüncü taviz o halde ne olur kıymetli arkadaşlar? Musul olur. Yedinci sorunun cevabı o halde ne olmalı? Denizli olmalı. Sekize geldik. Nüfus mübadelesi sorunu yeni Türk Devleti'nin aşağıdakilerden hangisiyle karşı karşıya getirmiştir? Mübadele deyince aklımıza kafadan Yunanistan gelmeli. Yunanistan mümkün mertebe Anadolu'da fazlaca Rum bırakmaya çalıştı. Fakat yeni Türk Devleti bu oyuna gelmedi. bin dokuz yüz otuz yılında yapılan anlaşmaya göre yerleşme yerlerine ve doğum tarihlerine bakılmaksızın adalardaki Rumlar, İstanbul'daki Rumlar ve Batı Trakya'daki Türkler sabit kalmak şartıyla diğer Türk ve Rum vatandaşlar ne oldu? Yer değiştirdi. Özellikle mübadilerimizi getiren vapurun ismi de yeri geldiği için söylenmeli. Gül Cemal gemisini unutmayın. Denemelerde, farklı yayınlarda zaman zaman karşınıza soru olarak gelir. Türk mübadileri ne diyelim? Ana vatana getiren geminin, vapurun adı neymiş? Gül Cemal'miş. sekiz ne olmalı? Adana olmalı. dokuza geldik. Gibi konular aşağıdaki hangi iki devlet arasında sorunlara neden olmuş? Nefis bir soru. Osmanlı borçları, Türk-Suriye sınırı ve yabancı okullar. Sizin için bir akrostiş yapacağım. Bot yav diye kodlayalım bunu kıymetli gençler. Fransa ile aramızdaki sorunlar. B. Bozkurt Lotus olayı. O. Osmanlı borçları. T. Türk-Suriye sınırı, lütfen notunuzu alın. Y. Yabancı okullar. A. Adana-Mersin demiryolunun satın alınması ve V. Vagon Leeds olayı. O halde dokuzuncu sorunun cevabı ne olmalı? Tabii ki Bursa olmalı. Geldik onuncu soruya. Türkiye'de bizim okullarımızın sahip olmadıkları ayrıcalığa yabancı okulların sahip olması kabul edilemez. Sözüyle Atatürk aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? Şıklara bakın ve A şıkkına yoğunlaşın lütfen. Diğer şıkları hiç okumaya dahi gerek yok. Yabancı okulların Türk kanunlarına, yönetmelik ve tüzük hükümlerine uyması gerektiğini dile getirmiş. Bunu amaçlamış mıdır Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Evet. Türk kanunlarına, yönetmelik ve tüzük hükümlerine uymayan yabancı okullara hiç acımadı ve yerinde bir davranışla hepsi kapatıldı bu şekilde. on Adana olmalı. on bire geldik. Verilen gelişmelerin kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisidir? Gelin karşılarına tarihleri yazalım. Küçük Antant neydi? bin dokuz yüz yirmi bir yılında Romanya, Yugoslavya ve Çekoslovakya arasında ne yaptı? İmzalandı. Ortak savunmaya yönelik bir pakt idi.
Sadabat Paktı deyince hangi tarih gelsin aklımıza? bin dokuz yüz otuz yedi. Kimler vardı bu pakta? Türkiye, İran, Irak ve Afganistan. Briand Kellogg Paktı bin dokuz yüz yirmi sekizde kuruldu. Türkiye yirmi dokuzda üye oldu. Hatırlayalım. Balkan Antantı'nın tarihi neydi? bin dokuz yüz otuz dört. Kimler vardı Balkan Antantı'nda? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya vardı. O halde gelin şıkları sıraya dizelim. Başta ne olacak? dört olacak. Sonra ne gelecek? iki. Briand-Kellogg Paktı gelecek. Üçüncü olarak ne gelecek? Balkan Antantı gelecek. Son olarak ne var? Sadabat Paktı var. dört, iki, bir, üç. dört, iki, bir ve üç. Yani on birinci soru ne olmalı? Edirne olmalı. Geldik on ikinci soruya. Türkiye aşağıdaki devletlerden hangisinin teklifi ve desteğiyle Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur? Biz bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olduk. Hatırladınız mı? Ee, biz Milletler Cemiyeti'ne İspanya'nın teklifi ve Yunanistan'ın desteğiyle ne yaptık? Üye olduk. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Unutmayın. on ikinci sorunun cevabı ne olmalı? Ceyhan olmalı. on üçüncü sorudayız. Türkiye Atatürk döneminde aşağıdaki oluşumların hangisinde yer almamıştır? Atatürk dönemi diyorsa bin dokuz yüz yirmi otuz sekiz tarihlerini bir, bir kenara yazalım. Gelin şıklara birlikte bakalım. Kellogg Paktı'na ne zaman katıldık biz? yirmi dokuz. Atatürk dönemi, evet. Balkan Antantı'na ne zaman katıldık? otuz dört. Atatürk dönemi, evet. Milletler Cemiyeti'ne ne zaman katıldık? otuz iki. İlk temsilcimiz kim? Cemal Hüsnü Taray. Atatürk dönemi, evet. Akdeniz Paktı özellikle İtalya'nın eşkıyalığına karşı Türkiye, İngiltere, Yunanistan ve Yugoslavya arasında imzalandı. Yıl kaç? otuz altı. Atatürk dönemi, evet. E, Locarno Anlaşması bin dokuz yüz yirmi beş tarihli ama Türkiye bu anlaşmaya katılmadı. Özellikle dışlanan Almanya Avrupa siyasetine bu anlaşmayla geri döndü. on üç ne olmalı? Denizli olmalı. on dörde geldik. Orta Doğu'ya yayılmaya çalışan aşağıdaki devletlerden hangisine karşı Türkiye Sadabat Paktı'nın kuruluşunda yer almıştır? Şıklara bakınız ve Mussolini İtalya'sını aklımıza getirelim. İtalya önce nereye yönelmişti? Habeşistan'a yöneldi. Ee, çok da başarılı olduğu söylenemez. İtalya'nın Orta Doğu'ya yayılmaya çalışması Türkiye'yi harekete geçirdi ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında Tahran'ın Sadabat Sarayı'na Türkiye, İran, Irak ve Afganistan ne oldu? Sadabat Paktı'nı kurdular. O halde on dördüncü sorunun cevabı ne olmalı? Ceyhan olmalı. on beşe geldik. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki konulardan hangisinin yeniden ele alınmasını zorunlu hale getirmiştir? Madde imlerine bakalım. Japonya'nın Mançurya'ya saldırması ilginç. İtalya'nın Habeşistan'ı işgali, biraz önce tüyo verdim. Almanya'nın Ren bölgesini silahlandırması. Sevgili arkadaşlar, Atatürk ileri görüşlü bir insan idi. Tüm bu gelişmeler İkinci Dünya Savaşı'nın tabiri caizse Atatürk için ayak sesleriydi. Gazi Mustafa Kemal özellikle Boğazlar konusunda önlem alınması gerektiğini düşündü ve ilgili devletlere bir nota verdi. Netice itibariyle İsviçre'nin Montreux kentinde Boğazlar Konferansı ne oldu? Toplandı. on beş o halde ne olmalı? Edirne olmalı. on altıya geldik. Boğazlar konusunu görüşmek amacıyla toplanan Montreux Konferansı'na aşağıdaki devletlerden hangisi katılmamıştır? yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı yılında Montreux imzalandı. Anlaşmaya dönüştü hatırlayalım. Bu konferansa İngiltere, Fransa, Sovyetler ve Japonya katıldı ama Almanya bu konferansta yer almadı. O halde on altı ne olmalı? Edirne olmalı. Böylece bir soru çözüm videosunun bir kere daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir soru çözüm videosunda tekrar görüşmek dileğiyle ben hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin.